Günaydın herkese. Bu sabah uyandığım zaman biraz böyle gözlerimin altında, arkasında, başımda grip oluyor gibi bir his vardı. Zaten birkaç gündür bu var. Bugün hala geçmedi. Ben de sabahleyin şu gözaltı şişliklerimi ve bu ağrıyı geçirmek için biraz egzersiz yapmak ve bunu sizle birlikte yapmak istedim. Herkes yapabilir. Biraz boyunla başlayacağız. Sonra da birazcık yağla masaj yapabiliriz. Rahat bir oturuşa gel. Sandalyede oturuyorsan ayak tabanlarını yere yerleştir. Bacak bacak üzerine atarak oturma. Yerde oturuyorsan da rahat bir bağdaşta oturabilirsin. Sırtını herhangi bir yere yaslayabilirsin yerde oturuyorsan. Omuzlarını şöyle bir çevirerek başla. Sabah sabah uyansın sırtın arkası. Bütün gece şu şekilde uyuduysan biraz açılsın göz kafesin. Ve sonra kollarını kaldır, nefes al. Ellerini ör, birazcık yerin sağa sola. Esneyebilirsin. Güzelce ne getir ellerini yerleştir bacaklarının üzerine. Çok yavaş başını boynunu çevirmeye başla. Hiçbir acelen yok. Ağır ağır hissederek bütün boyun kaslarını sırtın arkasına kadar belki hissediyor olacaksın. Ve sonra diğer tarafa. Gözlerini kapattığında başın dönüyorsa gözlerini kapamadan yapabilirsin. Getirdin başını yerleştirdin ortaya. Bir elini getir omuzun üzerine yerleştir ve başını ters tarafa doğru düşür. Boynunun yanı açılsın. Nefes al. Kaşlarını çatıyorsan gevşet. Diğer elini getir. Başını ortaya kaldır. Sırtını yuvarla. Çeneni göğsüne yaklaştır. Şöyle bir sarıl kendine. Omuzlarını sık. Kollarını sık. Uyansın kolların üstü. Buradan kaldırdığın başını yukarıya. Diğer elin omuzunda kalsın. Ötekisine çek. Ve başını ve kulağını diğer omuzuna doğru düşür. Öne ya da arkaya gitmiyor. Sadece yana doğru bırakıyorsun. Ve sonra öbür elini getir omuzuna. Başını ortaya al. Sırtını yuvarla. Omuzlarını sıkmaya tekrardan başla. Bu sefer kollarının üstü. Çenen hala göğsünde. Sırtını yuvarladın. Kollarının altına doğru gel. O sırada başını kaldırmaya başla. El bileklerine doğru sık sık sık. Ellerine gel ve ellerini uyandırmaya başla. Avuç içini daire yaparak masajlayarak başlayabilirsin. Parmaklarını tek tek uyandır. İki yanından sıkabilirsin.
Diğer avucunun içi, parmaklar uyansın. Hepsini birden ör. Şöyle bir it, tekrardan gerin. Nefes al ve indirdin kollarını. Ellerini göğüs kafesine getir, yerleştir. Buradan askıla göğsünü. Eğer boynunda sıkıntı varsa bir elinle başının arkasını destekleyebilirsin. Yavaşça bakışlarını yukarıya doğru kaldır. Kaşlarını çatma. Eğer çok kaşlarını çatıyorsan bakışlarını biraz aşağı indirebilirsin. Çeneni uzat ileriye doğru. Boynun önü açılsın. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakışlarını benimle buluşturdum. Şimdi parmaklarını şu köprücük kemiklerinin üzerine doğru getir. Birazcık burayı uyandıralım. Köprücük kemiklerinin altı dairelerle masaj yap. Ve sonra parmaklarını getir, köprücük kemiklerinin şu boşluğuna yerleştir. Buradan birkaç kez pompalıyorum. Parmakları kaldırmadan parmaklar basıp bırakıyor. Ve sonra boynunun iki yanını sıkıştırmaya başla. Şuradaki kasını özellikle. Ve boynun arkasına gel, daireler yap. Arkaya parmaklarını koyabilirsin. Yavaş yavaş yukarı kulaklarının arkasına doğru çıktın. Biraz kulaklarına masaj yaptın, uyansınlar. Kulaklarından çeneye geldin. Çenenin ortasından sıkıştırarak çeneyi uyandır. Nefesin bu sırada ne yapıyor? Sonra birazcık yanaklarını sıkıştır. Ağzın gevşek. Yukarısı, yanları uyansınlar. Sonra da parmaklarını bu çiğneme kaslarının üzerine doğru getir. Çiğneme kası nerede? Ağzını açıp kapattığın zaman şu iki kemiğin birleştiği yerde parmaklarını buraya yerleştir ve küçük küçük daireler yaparak dişlerini sıkma bu sırada. Ağzın hafif açık. Ve buradan yukarıya doğru parmaklarını kaydırarak şakaklarına doğru geldin. Biraz buraya masajını yap. Yavaş yavaş sonra saçlı bölgeye doğru parmaklarını taşıdın. Gözlerini istiyorsan kapatabilirsin. Buradan başın tepesine daireler, sanki şampuan sürüyormuşsun gibi. Bütün başın tepesini küçük küçük dairelerle, sonra başın arkasına geldin, arkasını.
Aşağıya, enseye doğru indirdin. Güzel. Süper. Bir omuzlarını geriye yuvarla. Tekrardan oturuşunu bul. Başının tepesi yukarıya doğru uzasın. Ellerini getir şimdi. Kaşlarının üzerine yerleştir. Buradan kaşlarını yukarıya doğru kaldır. Bakışlarını burnunun ucuna doğru getir. Burada bir 10 sayı kalacağız. Göz kapakların aşağıya doğru uzuyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi gözlerini kapattın. Avuç içlerini alnına daireler yaparak masaj yapmaya başla. Avuç içlerini yavaş yavaş aşağıya doğru indir. Parmak uçların alnına doğru gelsin. Şimdi parmak uçlarına daireler yapıyorsun. Bütün alnın ortasına. Nefesini tutmadığından emin ol. Sonra da parmak uçlarını bütün kaşlarının hattı boyunca buraya yerleştiriyorsun. Küçük küçük daireler yapıyorsun. Biraz titretir gibi. Biraz sallıyorsun. Parmaklarını çektin. Bir yudum su alabilirsin. Şimdi yine aynı parmak uçlarını şurada göz altında şöyle şiş şiş gördüğün yerler <laughs> buraya yerleştiriyorsun. Buraya küçük küçük pompa yapıyorum. Hiç parmakları kaldırmadan. Bunu yaklaşık bir dakika boyunca yapabilirsin. Biz şimdi bir 15 saniye kadar yapacağız. Şu ana kadar 8,5 dakika ayırdık bütün bu egzersizlere. Güzel. Şimdi parmaklarını burun kanatlarının yanına getir. Biraz oraya masaj yapıyorsun. Ve masaj yaparak yukarıya burnun iki yanına geldin. Ve sonra iki kaşının ortasına gel. Tut ve sıkıştır. Ve kaş hattın boyunca sıkıştırarak devam et. Küçük küçük sıkıştırıyorsun. Şaka saçlı bölgeye kadar geldin. Şimdi saçlı bölgeden sıkıştırarak yukarıya doğru Saç uçlarının uçlarından çekiştiriyorsun. Güzel. Parmaklarını alnının ortasına yerleştir. İki yana doğru okşar gibi alnını şöyle bir rahatlat. Son bir egzersiz yapacağız. Egzersiz değil, biraz masaj diyebiliriz buna. Parmaklarını şöyle kanca yapıp şu boğumlarıyla kaşlarının üzerinden, hatta şöyle yapalım, bir tarafını tut. Şöyle yana doğru aç. Ve sonra bu tarafını tut. Bu yana doğru aç. Ve şimdi ikisini birden çektin. Parmaklarını şakaklara getir. Ufak ufak daireler yaparak aşağıya doğru, boyna doğru indin. Evet, getirdin parmaklarını tekrardan köprücük kemiklerinin üzerine. Birkaç kez burayı pompala. Bundan sonrasında ben kremimi süreceğim. Benim yüzümde bir süredir bir kontak dermatit var. Dolayısıyla ben kozmetik hiçbir şey süremiyorum. Yüze masaj yaparken hangi yağ kullanalım diye soruyorsunuz. Normalde kullandım, kendi merhemimi kullanıyorum. Papatya merhemi. Ama şu an kullanamıyorum. Yüzüm, cildim biraz tepki veriyor bu tarz şeylere. Biraz kuru. Onun dışında çok sevdiğim bir yağ var. Ordinary'nin Bee Oil. Bu bence çok güzel kokuyor ve yumuşacık yapıyor cildi. Bir de Isana'nın çok beğendiğim bir kenevir yağı var. Yüz yağı. Bunu kullanıyorum. Şimdi sadece koklayacağım. <laughs> Kokusu bile çok güzel geliyor çünkü. Şöyle. Ah, o kadar güzel kokuyor ki. Bee Oil de öyle. Bunun kokusunu çok seven olmayabilir ama bence çok güzel kokuyor. Bu arada arkadan müzik sesleri geliyor çünkü oğlum müzik çalışıyor. <laughs> Ben ne kullanıyorum şu anda? Yüzümü çok nemlendirme ihtiyacım olduğu için şu ürünü kullanıyorum. La Roche'un Cicaplast'ını. Bu çok çok iyi geldi yüzüme. Çok azıcık alacağım parmak uçlarına. Ve yüzümün etrafını böyle yağmur masajı yaparak sen de yağını, kremini ne kullanıyorsan alıp şöyle yüzünün etrafına parmak uçlarına pıtır pıtır sürerek başlayabilirsin. Gel çenenin altına pıt pıt vur yüzüne, bir masaj olsun böyle.
Güzel. Şimdi elinin üstüne de birazcık yağından, kreminden al. Tabii elleri de yağlıyoruz bu arada. Elin üstünün de kaymasın. Bütün parmakları teker teker yağlıyorum. Kremliyorum, serumluyorum. Hangisini kullanıyorsan. Ben çok fazla cilt için bir öneride bulunmuyorum. Senin cilde hangisi iyi geliyorsa onu kullan. Ama genel olarak yüz masajı yaparken kuşburnu çekirdeği yağını öneriyorlar. Ve benim biraz önce bu önerdiğim Bee Oil gerçekten çok hem güzel kokuyor hem de cildi çok güzel yapıyor. Ama dediğim gibi bunlar benim kullandıklarım. Elinin üstünü çeneye getir. Şöyle yavaşça. Başını sağa sola doğru çevirmiyorsun. Sadece ellerinle yukarıya doğru kulağına kadar çenenin altını. Ve sonra baş parmaklarını çenenin altına koy. İşaret parmaklarını kanca yap ve yukarıya doğru kaysın parmaklarını. Hiç baskı uygulamıyorum. Yumuşacık yağın ve kremin etkisiyle kayıyor. Güzel. Sonra dudakların kenarına geldin. Buradan yukarıya doğru çek. Burun kanatlarına buradan yukarıya çektin. Ve gözlerin altına geldim. Buraya biraz nazik davranacağım. İki parmak, bir parmak, işaret parmaklarını getirdim. Buradan yavaşça, çok yavaş, hiç bastırmadan iki yana doğru açıyorum. Ve sonra kaşlara geldin. Şöyle yine kanca yaptın. Kaşları iki yana. Alnın ortası ve tepesi. Güzel. Parmak uçlarını şimdi şöyle dikey tutarak alnı birazcık şöyle parmak uçlarını ovalıyorsun. Sadece alnının önünü. Ve sonra parmaklarını iki kaşının ortasına getir. Çapraz yukarıya doğru. İki kaşın ortası biraz rahatlasın. Burası en çok gerdiğimiz, en çok sıkıştığımız yer. Burası biraz endişe, kaygı, öfke, fazla ekrana bakmak, bu sebeplerle biraz geriliyor ya da fazla okumak. Sonra kaz ayakları. Burası neyse ki <laughs> gülmekten oluyor. <laughs> O yüzden gülmeyi tercih ediniz. İki yana doğru. Ve sonra baş parmaklarını tam şu kulağın önünde bir nokta var. Buraya yerleştir. Hem buraya birazcık böyle uyarıda bulunsun. Sonra diğer parmakları şu gülme çizgilerinin yanına getir. İki yana doğru rahatlat.
Ve buradan hop çektin, uzattın. Kollarını rahatlattın. Ellerini şöyle bir ısıt ve sonra yukarıya doğru yüzünü, avuçlarını, alnını, diğer tarafı, sonra boynunu. Güzel. Yukarıya doğru yüzü aldık. Enerjiyi son olarak uyandırmak için parmak uçlarını getir. Bu sefer aşağıya doğru. Sanki böyle bir ipek mendil yüzünde dolaşıyormuş gibi parmak uçların, yanakların, kulakların, boynun iki yanı. İyice okşa yüzünü, sev kendini. Ve sonra getir elini göğüs kafesinin ortasına. Biraz da buraya masaj yap. Bu kadar. Teşekkür ederim. Tam 16 dakika sürdü. Harika bir hafta sonu diliyorum. Bu çalışmaya başlamadan önce bir yüz fotoğrafımı çekmiştim. Şimdi bir daha aynı yerde aynı ışıkta bir tane daha çekeceğim. Yaklaşık 16 dakika içerisinde uyandığında neler değişiyor onu görebilirsin. Belki yaparsan sen de öncesinde fotoğraf çek diye hatırlatayım.
Le jeu de la marelle va de la terre jusqu'au ciel entre la.